Huh, wiggy, wiggy, oh, wiggy,
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. J K'in hızına yetişmek mümkün değil. Haberler üst üste geliyor. Diğer üyeler hakkında da toplu bir özet yapacağıma emin olabilirsiniz. Sadece bana biraz vakit verin, olur mu? J K Amerika başta olmak üzere dünyayı ateşe verdi ve her gün bu ateşi harlıyor. Dünkü Today konser serisindeki performansı harikaydı. kırk yılın en soğuk gününü yaşayan New York'ta yedi derecelik havada üstündeki incecik kıyafetlerle tir tir titremesine rağmen asla sesi bozulmayan, performansının mükemmelliğine gölge düşürmeyen global süper pop yıldızı Jeon Jungkook sektörün en iyisi olduğunu kanıtladı. Büyük küçük herkesin kalbini çalan dünyanın en tatlı hırsızı o. Ve görünüşe göre takvimdeki özel etkinlik kısmı başka bir konser haberi. Dünkü performansından mükemmel olmasına rağmen memnun olmayan J K'in paylaşımında telafi edeceğini söylediği performans bu olmalı. Net bir bilgi gelmese de dünden beri J K'in Calvin Klein reklamı oynatılan caddenin ortasındaki bu büyük billboard'un altındaki sahnede yine bir performans sergileyeceği söyleniyor. Armiler sabah saatlerinden beri alana doluşmaya başlamış. Etkinliğin saati tam belli değil ama oradaki armiler bize göre gece yarısından sonra olabileceğini söylüyor. Ses kontrolleri yapılıyordu en son. Takipte kalın. Eğer konser olursa ve link bulursam açıklama kısmına bırakacağım. J K bütün Times meydanını ele geçirmiş. Bütün billboardlar onunla dolu. Çok büyük bir sanatçı oldu oğlumuz. Şu performans sergileyeceği sahneye bir bakın. Caddenin tam ortasında. Bugün ayrıca sürpriz bir dinleme partisi açıldı. Spotify takip listesinin son gününde bu çok akıllıca bir hamleydi. Listelerde zor rakiplerle karşı karşıyayız ve her türlü oyunu yapabilecek kapasitede olan Amerikalı sanatçıların arasında J K'ye destek için çokça çaba harcamalıyız. Ders çalışırken çalma listelerinizi açık bırakın. Hem rahatlatır sizi. Ben bütün gün koştururken yanımda üyelerin solo albümleriyle daha rahat başa çıkabiliyorum hayatla. Denendi, onaylandı. Evet, Jungkook tam da bir süperstara yakışır şekilde tanıtım sürecini gerçekleştiriyor. Bize de gururla izlemek kalıyor. Biraz daha kıskançlık var tabii. Bu kişi Standing Next to You klibimizin yönetmeni. J K ile sette fotoğraf çekmişler. Kendisi birlikte çalıştığı kişilerle gelenek haline getirdiği bu şekilde pozlar veriyor. Onun tarzı bu ve kesinlikle J K ile çok hoş çıkmışlar. Çok başka çıkmışlar. Fazla kışkırtıcı. J K ve önünde eğilen sektör gibi görünüyorlar. Biraz da neyse. Yalnız diyemediğim için içimde kalmıştı. Ben bu klibi çok sevdim. Kadın eli neye değse kendini hemen belli ediyor, değil mi? Çok sanatsal ve J K'in mükemmelliğini vurgulayan bir konsept olmuştu. Ben yönetmeni kendi adıma tebrik ediyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum ikilerimi. Sizi morluyorum.